Annem, babam. Vay benim güzeller güzeli kızım. Sen yaban ellere gelin mi gittin? Biz gidiyoruz ama kızımız size emanet Tahsin Bey, Neval Hanım.
Merak etmeyin Hilmiye Hanım. Hiç merak etmeyin. Akif'ciğim. Haydi yolunuz açık olsun. Hiç merak etme.
Depo işini ne yapacağız?
Biz hallederiz, sen git hadi.
Ya biz halledebilecek misin?
Biz onu lavuğuyla hallediyoruz. Sen git hadi.
Abicim ben bir depoya bakıp geleyim, ne olur ne olmaz.
Babacığım öpeyim.
Ölürüm. Haydi. Haydi. Hakkını helal edin.
Helal olsun.
Haydi canım. Haydi.
Çok şükür herkes gitti. <laughs> Bizimkiler de yattı mı biz depoyu hallederiz. Bak şimdi. Amma yorucu bir gün daha. <laughs> Hadi artık yavaş yavaş yatsak mı?
Evet çok yorulduk. Hadi yatalım yatalım.
Yatın kızım yatın ama burada değil. Ah! Kızım biliyorum sen istemedin ama benim de gönlüm razı gelmedi. Babanla da konuştum. Size hediye olarak balayı tatili ayarladım.
Balayı mı?
Ay.
Balayı ya. Şimdi arabanıza binip doğruca otele gidiyorsunuz. İtiraz istemem.
Tamam.
Aha, babacığım. Hemen mi?
Hemen ya.
Oley. Biz mi gidip valizimizi hazırlasaydık?
Evet valiz.
Valizleriniz zaten arabada. Hadi bakayım oyalanmayın. İstikamet balayı.